Canlar merhabalar. Günlük dozumuzu alıyoruz. Günlük serimizin 3. gününde sizlerle birlikteyiz. Bugün pelerin atımızı keseceğiz. Sonrasında JR'mize gireceğiz ve farm olarak Ronarkland Boro slotunda farm yapmayı planladık. Bakalım bizi neler bekliyor, nasıl bir gün geçireceğiz. Bildiğiniz üzere son gelen güncelleme ile birlikte artık pelerin atını keserken pelerin atını kesmemiz yeterli oluyor. Bundan öncesinde pelerin atını kesip içerisinden anahtar almamız gerekiyordu. Artık pelerin atından çıkan anahtar kaldırıldı. Sadece pelerin atı mopunu kesmemiz yeterli oluyor. Evet, şimdi sizlerle birlikte pelerin atına girdik ve klanımızdaki arkadaşlarımızı da pelerin atına çektik. Umarım herkes müsaittir diyorum. Çünkü pelerin atına çektiğimizde insanlar neredeyse pelerin atına geliyor. Hatta bundan önceki dönemlerde pelerin atı dolandırıcılığı vardı. Buradan da pelerin atı dolandırıcılığı yapan insanlara kötü dileklerimizi gönderelim. Şimdi birazdan Discord'a bağlanacağız ve Discord'dan arkadaşlarımızla konuşmaya başlayacağız.
Herkes Discord'a gelir kanka muhtemelen.
Gelen soru grubu alıyorduk ya.
Kankam kusura bakma. Gerçekten şeyden yazdık. Klan chat'ten yazdık. Kimse bir şey demeyecek kanka.
Oğlum bu saatte falankor yok.
Çek.
Dalga geçiyoruz benimle ya.
Yok Buraç
Tamam.
Oğlum,
kestim de kutusunu alıyordum tam çektim.
Kanka kim tank olacak?
<laughs>
Kimi tanklayacağız?
Kankam kusura bakmayın gerçekten.
Kanka Undi yapıp Buff zaten değil mi?
bir SV atar mısın bana ya?
Buff'a gerek yok herhalde.
Ya ne gerek.
Ben yine de bir Undi alabilir miyim 110 varsa?
Bir kür atar mısın?
Kankam bir saniye bir DB'sini alsaydım canım, hemen direkt girdim.
Oğlum kür at, kür kür kür.
Dur bir Paris Maris.
Kür at yeter. Lan kür at sadece yeter bana.
Arkadaşım ne bu özgüven ya? Atı kesmek bu kadar mı kolay? Bizim mi haberimiz yok?
Evet.
Hadi canım.
<laughs> Kolay kardeşim. <laughs> Buff'ım yok yani.
Uzaktan vurma kanka.
Aynen uzaktan vurmayın.
Benim de bu çok vurmuyor değil mi? Bende buff yok ama ölmem herhalde.
Da yok yok hiçbir şey vurmuyor ya. 2K falan vuruyor en fazla.
Kanka o zaman biz zamanında bizim karakterler bayağı bir şeymiş yani.
Kanka uzaktan el atma kanka. Gel de buradan at. Şey maç.
Kardeşim uzaktan vurmayın ya.
Tamam.
Allah'tan buna yüzde atılıyor buna. Bir bölümü atılmıyor ama. Devayı da yüzde kaldırmışlar ama.
Her şeyi yüzde kalıyor.
Kanka bende peri var. Peri çıkartayım mı?
Çıkar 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 herkes çıkarsın kanka.
Yok çıkarma çalacağız oğlum. Çalacağız.
Şaka yaptım lan değişmiş at. Artık alakası yok.
Artık
Aynen kesme şey olmuş artık. Kesince sayıyor.
Aynen. Git görev.
aynen öyle. Şu an saydım.
Niye atmadı şey?
Atmıyor artık atmıyor.
Sayılmaz kesme oldu kanka.
Kesme oldu artık.
Tamam. Buradan ayrılıyoruz şimdi. Burada işimizi tamamladık.
Evet, sizlerle birlikte pelerin atımızı kesmiş bulunmaktayız. Fakat pelerin atını kesmemiz yetmiyor. Üzerine pelerin atını kestiğimize dair 10M'de ücret ödememiz gerekiyor. Knight Online gerçekten çok güzel bir sistem yapmış. Oyundan her türlü GB'yi çıkarmanın yöntemini bulmuşlar. Şimdi sizlerle birlikte JR'ye girmiş bulunmaktayız. Partiyi analiz ettiğimiz zaman açıkçası çok da umut vadeden bir parti olduğunu düşünmüyorum.
Tabi yanılma payım da olabilir. Bunu ilerleyen dakikalarda sizlerle birlikte test edip görmüş olacağız. Açıkçası benim şu an JR'de en çok merak ettiğim nokta yeni gelen güncelleme ile birlikte Deva'nın canı fazlasıyla arttırıldı. Aralıksız Deva'ya atak yapsanız dahi 5 dakika gibi bir sürede artık Deva'yı kesebiliyorsunuz. NTT Game açıkçası oyundaki GB miktarını düşürmeye odaklı politika izlediğini bir göstergesi de JR olduğunu düşünüyorum. Çünkü Deva'nın içerisinden çıkan Onem gerçekten server'a GB akışı açısından önemli bir paya sahipti. Artık Deva'yı bu şekilde kesmesini de zorlaştırarak oyundaki GB stoğunu fazlasıyla eritmeyi planladıklarını buradan da çıkarım yapabiliriz. Evet, JR'den çıktık ve JR'den 2 bilek gem alarak çıkıyoruz. Güne kötü başladık. Umarım Boro Farm'ından güzel droplar alırız ve bugün de yüzümüz gülerek oyundan ayrılırız. Beyler, toplanın benim kafamda. Abi toplanın kafamda yani olmuyor, düşüp düşüp duruyoruz. Gel abi. Maça kızın bak maça kızı DB'li, maça kızı Paris Malis'ti. Şu Mary bilemeyi bana versene arkadaşım. DB'si 3 kanka. Kafayı ben bir tor açtım. Torlar kanka. Saplarını attım. Saplar. Şimdi Z'den geliyorsun abi. Gaffar Okan'a dön. Gaffar Okan'ın DB'si düştü. Kafası bile rahat göreceksin. Paris Malisi. Atakır tekletiyorum sana. Atakır Gaffar Okan. Aldım bir on. Geldim abi. Tor açıyorum, kafan torlu. Kafan torlu. Z'den devam ediyorsun. Gel abi Tafo'ya dön. Des Tafo. Des Tafo. Paris Tafo içinde. Tafo Paris Malisi. Tafo'nun DB'si düştü. Süperini attım. Geliyorsun abi şimdi bitirmeye oynuyor. Zorti Kirpi'ye gel. Zorti Kirpi DB'li. Zorti Kirpi Malisi düştü. Paris Malisi Zorti Kirpi. Geliyorsun abi şimdi düz bas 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 peşte. Bagi'ye de sol. Bagi'ye de sol. Bay Texas Bagi'ye de sol. Sollu gör, sollu gör. Gaffar Okan var bak. Gaffar Okan kaçıyor. Gaffar Okan'ın Malisi düştü. Mage var bak beyler. Peşliyorsunuz, peşliyorsunuz, peşliyorsunuz. Bagi'ye koş. Koş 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 koş. Kafaya tor düştüm. Kafası torlu. Kafası torlu. Solda tut abi. Tut tut tut. Çok güzelsin. Tut abi. Mage'ini tut abi. Gel abi şimdi Z'yle. Vladi Zani. Kafası billi. Malisi düştü. Devam et kanka. Devam et. DB'sini attım. Kafası torlu. Bak beyler. Mage'i görün. Mage'i görün bak. Beni gör. ByMamiya gör. ByMamiya gör. Loli Mage. DB'si düştü. Paris Malis'te. Loli Mage'i gör abi. Kafayı billedim. DB'sini attım. Bitirmeye oynuyoruz. Mage'i bitir. Mage'i bitir. Bana des ol. Hana öldür. Bana de. ByMami des. ByMami des. Beni dinleyin. ByMami des. Vur abi şu Hana. Ham Paris Malisi. Çok işte böyle çok güzel. Zort Kirpi'ye dön şimdi. Zort Kirpi'nin DB'si düştü. Paris Malisi Zort Kirpi. Saplarını tazeliyorum. Sapları geldi. Saplarını attım. Dön şimdi abi gel. Shelly Power. Paris Malisi düştü kanka. DB'si düştü. Tamam. Bu. Yarım saatimizin sonunda ilk drop'umuz olan Mithril ayaklığımızı aldık. Hayırlı uğurlu olmasını temenni edelim. Ve bugün umarım fazlasıyla bir drop alarak günümüz geçer diyerek güzel dileklerde bulunalım. Evet, şimdi ikinci drop'umuzu aldık. İkinci drop'umuz Mithril göğüslük. Gayet güzel gidiyoruz çünkü bir saatlik süre zarfı içerisindeyiz. Ve bir saatlik süre zarfı içerisinde bir adet Mithril göğüslük ve bir adet de Mithril ayaklık almış olduk. Evet, biz farm yapmaya devam edelim. Açıkçası drop aldığımızda sevinemiyoruz. Malum pazarda fazlasıyla Mithril ve Dragon satışlarında KS oluyor. Örnek veriyorum, yani normal şartlarda Mithril'in piyasası 40 M'ken acele ile satma düşüncesiyle bu fiyatı 38-39 M'e kadar düşürebiliyorlar. Bunu gören bir kişi de 37 M'e kadar düşürebiliyor. Ve pazarda belli bir süreden sonra Mithril fiyatları 35M gibi komik fiyatları bu itemi satın alabiliyorsunuz. Üçüncü ve dördüncü drop'umuzu da almış bulunmaktayız. İki drop'u arka arkaya attı 5 dakika içerisinde. Üçüncü drop'umuz Dragon Kolluk. Dördüncü drop'umuz ise Dragon Kafalık. Evet, beşinci drop'umuz da Mithril Pantolon oldu. Açıkçası Mithril aldığımızda bir tık daha seviniyoruz. Çünkü Mithril'ların piyasası Dragon'lara göre iki kat daha yüksek. Örnek veriyorum, Dragon kafalık 19 ila 20 M'ken Mithril pantolon 40 M gibi fiyatlara satabiliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte günün değerlendirmesini ve analiz işlemini birlikte gerçekleştirelim. Bir adet Mithril Pauldron 55M yapıyor. Bir adet Mithril ayaklık 45M yapıyor. Bir adet Mithril pantolon 45M yapıyor. Bir adet Dragon kafalık 25M yapıyor. Bir adet Dragon kolluk 25M yapıyor. Toplamda 195M yapıyor. 8 kişiye böldüğümüzde kişi başı 24M 375K bir pay düşüyor. JR'den de 2 adet Black Gem almıştık. Bugün günlük toplam kazancımız 26M 375K. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.